Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sena. Bugün sayılar konumuzun devamını öğreneceğiz. Pozitif ve negatif sayılarla başlıyorum. Pozitif sayılar dediğim şey sıfırdan büyük olan sayılar. Büyüktür sıfır. İşareti artı olan sayılar yani. Bir de şöyle ifade edelim. Bir sayı doğrusu üzerinde sıfır buradaysa burası artı sonsuza gidiyor. Burası eksi sonsuza gidiyor. Pozitif sayı sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar giden sayılar. Burası pozitif. Tamam mı? Negatif sayılar da sıfırdan küçük olan sayılar. Yani işareti eksi olan sayılar. Sayı doğrusu üzerinde de sıfırdan küçük olup eksi sonsuza kadar giden bütün sayılara negatif sayılar diyorum. Buranın işareti de eksi oluyor diyorum. Öncelikle bu kavramları bilelim. Sonra pozitif ve negatif sayıların birbirleriyle olan ilişkilerine bakalım. Ama ona geçmeden önce sıfırın herhangi bir işareti olmadığını söyleyeyim. Sıfır ne artıdır ne eksidir. Burası nötr diyebiliriz. Herhangi bir işareti yok. O tam ortada. Pozitif sayıda dense sıfırı baz almazsın. Negatif sayıda dense sıfırı baz almazsın. Sıfır ayrı bir cumhuriyet gibi düşünün. Okay. Şimdi bu pozitif sayılarla negatif sayıların birbirleri arasında işlem yaparken nasıl bir muamelede bulunacağımızı öğrenelim. Ki daha önceki konularda mutlaka videoları sırasıyla izleyenler biliyorlar bunu. Burada da dört başı mamur bir daha bir işleyelim istiyorum. Konumuz çünkü doğrudan bunu ilgilendiren bir konu. Eğer ben pozitif bir sayıyla pozitif bir sayıyı çarparsam sonucum da pozitif olur. Yani artı ile artının çarpımı artıdır. Negatif bir sayıyla negatif bir sayıyı çarparsam sonucum yine artı olur. Bu arada negatif olan kısımları parantez içerisinde yazmakta yarar var. Her zaman söylediğim şey biliyorsunuz. Negatif görüyorsam orada paranteze eğer alırsam işlem hatası yapma olasılığımı çok düşürürüm. O yüzden parantez kritik, önemli. Peki pozitif bir sayıyı pozitif bir sayıya bölersem yine sonucum pozitif olacak. Negatif bir sayıyı negatif bir sayıya bölersem sonucum yine pozitif olacak. Şimdi gördüğünüz gibi burada ikisi de artı, burada ikisi de eksi, ikisi de artı, ikisi de eksi. Yani işaretler aynı olduğunda pozitif ya da negatif fark etmez. Sonucum daima pozitif oluyor. Bakın sonuçta hepsi pozitif oldu. Şimdi bir de farklı oldukları durumları yazayım. Mesela artı ile eksinin çarpımı. Sonucum eksi. Artı bölü eksi. Sonucum yine eksi. Çarpma işleminde yer değiştirme özelliği olduğunu biliyordum ya. Bunu mesela artı çarpı parantez içerisinde eksiyi tam şöyle de yazabilirim. Eksi çarpı artı şeklinde de yazabilirim ve bu hiçbir şey değiştirmez. Sonucum yine eksi. Ya da bölme işleminde de şöyle bir durum var. Yukarıda negatif olacak bu sefer. Eksi bölü artı dersem yine benim sonucum eksi olacak. Yani işaretlerim eğer birbirinden farklıysa ha artı çarpı eksi dedim, ha eksi çarpı artı dedim. Fark etmez. Sonuçlarım negatif. Ya da ha artı bölü eksi dedim, ha eksi bölü artı dedim. Fark etmez. Sonucum yine negatif. Burada sonucumun ne olacağını bilmek benim için hayati öneme sahip. Çünkü eğer senin bir çarpma işlemin var, pozitif negatif sayılar arasında yapıyorsun bunu ya da bölme işlemin var ve sen buradan doğru İşaretle çıkamazsan bu işin içerisinden işlemin devamında ister istemez yanlış bir sonuca gidiyorsun. Çünkü mesela negatif bir sonuç buldun ama senin aslında pozitif bulman gerekiyordu. Negatif bulduğun için sen işlemin ilerleyen kısmında onu eksi yani çıkarma işlemi olarak algılayacaksın. Ama pozitif bulsaydın eğer onu toplama işlemi yapacaktın. Yani sayıyı ekleyecektin. O yüzden şu işaretler aşırı önemli. Şimdi burası gördüğünüz gibi çarpma ve bölme işlemleriydi. Çarpma ve bölme var burada. Peki ben toplama çıkarma yaparken nasıl yapıyorum? Sonucun işaretini nasıl buluyorum? Eğer toplama çıkarma yapıyorsam toplama çıkarma işlemi sırasında eğer sayıların ikisi de aynı işaretliyse sonuç da aynı işaretli olur. Yani mesela üç ile ikiyi topladım. üçün işareti artı, pozitif bir sayı. ikinin işareti de artı. O zaman sonucum da direkt artı olur. Ve üç ile ikiyi toplarsam sonucu beş bulurum. Eksi üç ile eksi ikiyi toplarsam ne olur? İkisinin de işareti eksi olduğu için ve ben ilk maddede eğer ikisinin işareti aynıysa sonuç da aynı işaretli olur dediğim için ikisi de eksiydi. Sonucum da eksi oldu. üç ile ikiyi toplarsam da sonucum beşti. Yani sonuç eksi beş olmuş oldu. İşaretler eğer ikisinin de aynıysa toplama çıkarma işlemi sırasında sonucum da aynı işaret sahip oluyor. Şimdi ikinci özellik olan eğer birbirlerinden farklı işaretleri varsa sonuç büyük olan sayının işaretiyle aynı olur. Yani yine aynı sayıları yazacak olursam bu sefer birininki artı olsun, diğerininki eksi olsun. Sonucum ne olur? Hangisi daha büyük? üç mü daha büyük? iki mi daha büyük? üç daha büyük değil mi? O zaman üçün işareti benim sonucumun işareti olur. Yani üçün önünde artı vardı. Hiçbir şey görünmüyorsa bunun pozitif olduğunu anlıyoruz demiştim. Yani ben bunun önünde herhangi bir işaret göremiyorsam aslında bu artı üç ile aynı şey, tamam mı? Bunu böyle işleme başlarken en başına artı koymuyoruz. Böyle bir gösterim şekli yok. Yaygın bir kullanım değil bu. O yüzden en başa bu artı yazılmaz. Ama orada bir şey yazmadığı zaman ben orada bir artı olduğunu zaten bilirim. üçün işareti artı olduğuna göre, büyük olan da üç olduğuna göre sonucumun işaretine ben direkt artı koydum. Sonra üçten ikiyi çıkardım. Sonucum artı bir. Biraz önceki gibi bu sefer de eksi üç yapalım. Artı iki diyelim. Bu sefer üç ile ikiyi kıyasladığım zaman hangisi daha büyük? üç büyük. Onun işareti ne? Eksi. O zaman benim sonucumun işareti de eksi. üçten ikisinin işaretleri birbirinden farklı olduğu için büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz. üçten iki çıktı. bir. Yukarıda da aynı şeyi yapmıştık. İkisinin işareti birbirinden farklı olduğu için ikisini birbirinden çıkarıyorduk. Bu arada hatırlatmak isterim. Benim bütün videolarım birbirini takip eden şekilde devam ediyor. Önceki konularla alakalı probleminiz varsa mutlaka serinin başına dönün lütfen. Onları halletmeden buraları halletmeye çalışmayın. Kendinize, zamanınıza yazık edersiniz. Kendinizi kandırmış olursunuz. Bu iş tamamen temelden tuğlaları dizerek yapabileceğiniz, inşa edebileceğiniz bir süreç. Tam ortadan, orta kattan başlanmıyor. Temelden başlanacak ki sağlam bir şekilde ilerlesin bina. O yüzden toplama çıkarma mevzularında, o ilk konularda biz zaten bunları öğrenmiştik. Oraları eğer izlemediyseniz lütfen önce oralara dönün. Bu arada Bölmüşken konuyu, eğer videoları beğeniyorsanız lütfen like'a basmayı ihmal etmeyin. Bu benim için oldukça kritik. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Öğrenebiliyor musunuz? Gerçekten faydalanıyor musunuz? İyi oluyor mu size bu videolar? Benimle onları da paylaşmaktan geri durmayın. Onlar da önemli. Abone olmak konusunda zaten mutlaka abone oluyorsunuzdur diye umuyorum. Çünkü videolara devam ediyoruz. Eğer faydalı buluyorsanız abone olup bildirimleri açmak sizin için iyi olur diye düşünüyorum. Benim için de iyi olur tabii ki. Yani toplama çıkarma işleminde de meselemiz bu. Eğer işaretler aynıysa sonucun işareti de aynı. Eğer işaretler birbirinden farklıysa bu sefer sonucun işareti büyüğün işaretiyle aynı diyoruz. Şimdi geçtik bir başka özelliğe. Pozitif sayıların tüm kuvvetleri pozitiftir demişim ilk maddede. İkincisi de negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri de negatiftir diyor. Şimdi önce pozitif sayıların tüm kuvvetleri pozitiftir gösterelim. Biraz da beyazla devam edeyim. Mesela iki üzeri üç kaçtır? Nasıl yapıyordum ben bunu? Yukarıdaki kuvvet kadar yan yana çarpıyordum. Üslü sayılarda öğrenmiştik değil mi? iki çarpı iki çarpı iki. Sonucum ne? Bak bunun işareti de artı, bunun işareti de artı. Hiçbir şey yazmadığı zaman artı olduğunu biliyordum ya. Artı çarpı artının konunun başında ne olduğunu öğrenmiştim. İşaretler aynıysa her zaman artıydı. O zaman burası artıydı. Şimdi bu artı ile bu artıya bakayım. Artı ile şu artının çarpımı yine artı çarpı artı. İkisi de aynı işaretli olduğu için sonucum yine artı. O zaman benim burada artı çarpı artı çarpı artıdan sonucumun artı olduğunu bulabilirim. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, bir de sekiz yazarım yanına. Artı sekizmiş ikinin küpü. Peki ben bir de ikinin ikinci kuvvetini yazayım. iki çarpı iki değil mi? ikinin işareti hiçbir şey yazmadığı için artı, bununki de artı. Artı çarpı artı neydi? Yine işaretler aynı olduğu için artıydı. O zaman benim sonucumun işareti yine artı. iki kere iki dört. Şimdi bak burada ilkinde ikinin tek kuvvetini, yani üç tek sayı olduğu için tek kuvvetini almış oldum. Aşağıda da ikinin çift kuvvetini almış oldum. Yani üzeri iki, iki çift olduğu için çift kuvvetini almış oldum. Yine üslü sayılarda bunları öğrendik. Ben artı ile artının çarpımının artı olduğunu biliyorum. Burada tekrar artı ile artıyı çarpmış oldum. Yani şu kısımda bir artı ile artıyı çarpmış oldum. Bunun artı olduğunu biliyorum. Sonra da bu artı ile şu artıyı çarpıp sonucu yine artı olduğunu gördüm. Demek ki totalde benim işlemimin sonucu artıymış. Tek kuvvette artı sonucunu buldum. İkinci dereceden yani çift kuvvet aldığım zaman da yine artı ile artının çarpımını artı buldum. Sonucu artı buldum. Ha tek olmuş ha çift olmuş. Hiç fark etmez. Sonucumu iki durumda da pozitif buldum. Yani ilk maddenin sağlamasını yaptık. Pozitif sayıların tüm kuvvetleri pozitiftir. İkinciye geçelim. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatiftir. Negatif bir sayı olan eksi ikinin kuvvetlerine bakalım şimdi. Negatif sayının çift kuvveti yani üzeri iki olsun. iki de çift. Nasıl yazarım? Negatif bir sayı olduğu için ikisini de parantez içine alarak yazarım mutlaka. Negatif çarpı negatif sayı şeklinde yazarım. Şimdi burada bunun işareti eksi. Bunun işareti de eksi. Eksi ile eksinin çarpımı ne? Artı değil mi? Evet artı. Eğer işaretler aynıysa sonucum artı oluyordu. iki ile ikinin çarpımı da dört. Sonucumu artı dört bulmuş oldum. Bu sefer de eksi ikiyi üç kez yan yana çarpacağım. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Eksi ile eksinin çarpımı artı demiştim. Şimdi buradaki artıyla şuradaki eksinin çarpımı, eksi ile artının çarpımı eksi olur demiştim. İşaretler farklıysa sonucum eksi. İlk önce bu ikisini çarptım. Bunun da eksiydi, bunun da eksiydi. Artı oldu. Sonra şunlarla işim bitti. Şu eksiyle işaretini değerlendirdiğim için. Buradaki artıyla da bunun eksisini çarptım ve sonucumu eksi buldum. Şuraya da şöyle yazayım. Bununki eksiydi, bununki eksiydi, bununki de eksiydi. Yani bu eksiyle eksinin çarpımı artı oldu. Burası da artı ile eksinin çarpımı eksi oldu. Yani sonuçta ne oldu? Benim işaretim eksi olmuş oldu. iki ile ikinin çarpımı dört. dört ile ikinin çarpımı sekiz. Sonucum eksi sekizmiş. Yani negatif bir sayının çift kuvvetini aldığımda sonucum pozitif çıktı. Negatif bir sayının tek kuvvetini aldığımda sonucum negatif çıktı. Geldik ikinci maddeyi de sağlamış olduk. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatiftir. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi bir şey dikkatinizi çekti mi? Ben biraz önce pozitif sayının bütün kuvvetleri pozitif demiştim, değil mi? Yani eğer benim tabanım pozitifse bunun tek kuvveti de çift kuvveti de daima pozitif. Şöyle tek ya da çift diyeyim, daima pozitif. Eğer negatif sayının tek kuvvetini alıyorsam sonucum negatif. Eğer negatif sayının çift kuvvetini alıyorsam sonucum pozitif. Bak burada iki tane pozitif var değil mi? Yani benim tabanımdaki sayı ister negatif olsun ister pozitif olsun. Ben eğer bunun çift kuvvetini alıyorsam sonucum daima pozitif oluyor. Yani ben bir sayı gördüm. Aa, burada yüz sekiz var. Üzerinde de yirmi var. Bu negatif mi pozitif mi derse ben direkt pozitif derim. Ya da burada A var. Bilmiyorum negatif mi pozitif mi. Üzerinde dört var. Ben buna direkt pozitif derim. Anlaşıldı mı? Yani bunun çift kuvvet olması beni direkt pozitif sonucuna götürür. Dolayısıyla ben buradaki A'nın negatif mi pozitif mi olduğuyla ilgili bir yorum yapamam. Çünkü sonucum pozitif, üstte çift. Üst çift olduğunda her durumda pozitif oluyordu. Yani ben burada pozitifin çift kuvvetinde de sonucumu pozitif buluyordum. Negatifin çift kuvvetinde de ben sonucumu pozitif buluyordum. Yani ben burada A ile alakalı bir işaret yorumunda bulunamıyorum. Daima pozitif oluyor zaten sonuç diyorum. Ben çift olan sayıyı iki n şeklinde ifade edeceğim, tamam mı bundan sonra? iki n dediğim benim için çift sayı ifade ediyor. Neden? Çünkü eğer sen çift bir sayıyla herhangi bir şeyi çarparsan sonucum hep çift olur. Mesela çift dediğim iki ile üçü çarp sonuç altı. iki ile dördü çarp sonuç sekiz. iki ile onu çarp sonuç yirmi. Yani sen burada tekle de çarpsan çiftle de çarpsan sonucun hep çift çıkıyor. Değil mi? Bir şeyi iki ile çarpmak demek onu doğrudan çift yapmak demek. Zaten çift sayı dediğin şey ikiye bölünebilen sayı demektir aslında. O yüzden ben eğer çift sayıyı ifade etmek istiyorsam bir şekilde bunu iki n ile gösterebilirim. Tek sayı dediğim şey de iki n'e bir eklerim. Bu da tek olur değil mi?
altıya bir ekledim, yedi oldu. Al sana tek. sekize bir ekledim, dokuz oldu. Al sana tek. Yani zaten çift sayıdan sonraki sayı da tek sayı olur. Tek tek çift tek çift diye gittiği için sayılar. Yani ben bundan sonra çift sayıyı ifade etmek için iki n, tek sayıyı ifade etmek için de iki n artı bir ifadesini kullanacağım. Tamam mı? Çünkü tam olarak bir değer veremem. Bilmiyorum onun kaç olduğunu. Sadece pozitif ya da negatif olduğuna dair bilgiye sahip olacağım sorularda. O yüzden iki n bizim için çift, iki n artı bir de tek ifade edecek bundan sonra. O zaman ben a üzeri iki n dersem ne demiş olurum? Bir sayının çift kuvvetini aldım demek olur bu. Burası çift. Buraya dair bir fikrim yok. Tek mi çift mi bilmiyorum. Ben bir sayının çift kuvvetini alıyorsam sonucum daima pozitiftir dedim biraz önce, değil mi? Bunu böyle gösterebilirim. Ben bir sayının eğer tek kuvvetini alıyorsam bu sefer tekle nasıl ifade ediyordum? iki n artı bir. Bu arada iki n artı bir yazdım ama bu eşittir iki n eksi bir. Yani iki n eksi bir ile de ifade edebiliyoruz tek sayıyı. Bu size kalmış bir tercih. iki n eksi bir de iki n artı bir gibi tek. Az önce altı yazmıştım, sonuç çift olduğunda bir ekleyince yedi olmuştu ya. Aynı onun gibi altıdan bir çıkarırsam da tek olacak. Bu da beş. Yani çift sayının bir öncesi de tek. Tek, çift, tek, çift diye ilerler sayılar zaten. Tek, çift. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki çift, dört çift, altı çift. <laughs> Buraya neden K yazdım acaba? Onu silelim. Burası da çift olacak. Yani sayılar bir tek bir çift diye gider. Şuna eğer iki n dersem ben bunun çift olduğunu ifade etmek için iki n ile göstereceğim demiştim ya. Bak bu iki n artı bir, bu da iki n eksi bir. Tek sayı ifade ederken ben iki n eksi biri de kullanabilirim. iki n artı biri de kullanabilirim. İkisi de tek ifade ediyor benim için. Değil mi? Bunu anlamamız bile bizim için çok kritik, biliyor musunuz? Yani iki n'in çift sayıya karşılık geldiğini. Çünkü ben çift sayı dediğim şeyin hep ikiye bölünebilen sayılar olduğunu bilmem lazım. ikinin katı olan sayıları çift olarak değerlendiriyorum. O yüzden ben buna iki n diyorum. Sorularda çift sayıları ifade etmek için iki n'i kullanıyorum. Bir arttırır bir çıkarırsam tek sayılar elde ederim. O yüzden iki n eksi bir, iki n artı biri de tek sayılar için kullanıyorum. Yani burası bile çok önemli. Burayı anlamanız bile neyi neden yaptığımızı algılamak için çok kritik bir öneme sahip. Ve bu neyi neden yaptığımızı anlıyor olmanız benim için çok değerli. En kıymet verdiğim şey bu. Dümdüz anlatıp gitmek istemiyorum. Neyi neden kullanıyorum? Bir şeyi neden onu diyorum? Nereden geliyor? Mantığı ne? Bunu anlamanız ben, benim için çok değerli. Aydınlanma yaşıyorsanız, aa evet öyle miymiş diyorsanız lütfen yorumlara yazın bunu. Tek sayıları nasıl ifade ediyorum? Neden öyle ifade ediyorum? Çift sayıları nasıl ve neden öyle ifade ediyorum? Anlamış olduk. Şimdi devam. Geldim yine buraya. Ben bu sefer de üzerini tek olarak gördüm. Bir sayının tek kuvvetini alırsam. Ben buraya direkt negatif ya da pozitif yazamıyorum bu sefer. A'nın yine ne olduğunu bilmiyorum. A'nın iki durumu olacak. A pozitifse sonucum tek kuvvet ya da çift kuvvet. Pozitif sayının tüm kuvvetleri pozitif olduğu için pozitif. Eğer A negatifse o zaman negatif sayının tek kuvveti negatif olacağı için burası negatif olacak. Anlaşıldı mı? Hepsini bir formül gibi de göstermiş olduk. Çünkü sorularda daha çok buna benzer şekilde ifade edeceğiz biz. Yani bir şeyin çift kuvvetini böyle göstereceğiz. Bir sayının çift olduğunu böyle göstereceğiz gibi. Tamam mı? Mesela birazcık daha sorulara yaklaşacak olursak bana bir soruda x üzeri beş büyüktür sıfır derse Ben buradan nasıl bir sonuca varabilirim? X üzeri beş sıfırdan büyükmüş, yani pozitifmiş. Burası pozitifmiş. Ben ne gibi yorumlar yapabilirim? Buralarda gördüğüm üzere şurada bütün öğrendiğim özellikleri hatırlayayım. Ne dedim? Sonucumun pozitif olması için benim tabanım ne olursa olsun, yani burada a ne olursa olsun, eğer üzeri çiftse sonucum pozitifti. Bir de tabanım eğer pozitifse, üstüm tek de olsa sonucum pozitifti. O zaman eğer buradaki ifadem pozitifse ve üzeri tekse ne gibi yorum yapabilirim? Bir, x'im eğer pozitifse üstü ister tek olsun ister çift olsun. Şuradaki özellik. İster tek olsun ister çift olsun. Hiç fark etmez. Sonucum pozitif olur. Eğer x'im negatifse benim üzeri beş olduğu zaman, yani negatif sayının tek kuvveti ne oluyordu? Sonucum negatif oluyordu. Yani küçük sıfır oluyordu. O zaman benim x dediğim şey burada negatif olamaz. Anlaştık mı? Negatifin tek kuvveti çünkü küçüktür sıfırdı. Ben şuradaki bilgiye dayanarak şunu diyebiliyorum. Demek ki benim x'im pozitifmiş. Çünkü tek kuvveti büyüktür pozitifse, tek kuvveti pozitif olan ifadeler ne? Sadece pozitifler. Negatifin tek kuvveti negatifti. O zaman ben kesinlikle x pozitiftir diyebilirim buradan. Kesin bir kanıya varabilirim. X'im pozitifmiş. Negatif olduğunda olmuyor. Bunu gördük. Peki bu sefer de x üzeri beş küçüktür sıfır olsun. Yani negatifmiş burası. Hangi durumda bunu yapabilirim? Benim eğer x'im pozitif olursa, x pozitifse diyelim. Sonucum herhangi bir durumda negatif olabiliyor muydu? Hayır, olamıyordu. Eğer taban pozitifse her durumda ister tek kuvvetini al ister çift kuvvetini al, her durumda pozitif olur demiştik sonuç. O zaman benim x'im hiçbir durumda pozitif olamaz. Eğer küçüktür sıfır diyorsam, bu soru bazında konuşuyorum. Eğer benim x'im negatifse, negatifin tek kuvveti negatif midir? Evet, negatifin tek kuvveti negatiftir. Şuradaki özellik. O zaman böyle bir şey verdiği zaman da ben x'im kesinlikle negatif diyebilirim. Yani burada yine kesin bir kanıya varabilirim. Çünkü bir ifade bilinmiyor ama onun tek kuvvetinin negatif olduğu söyleniyor. Ben o zaman o ifadenin negatif bir ifade olduğunu sonucuna varabilirim. Anlaştık mı? Şimdi burada nasıl bir kanıya varabilirim? Genelleme yapabilir miyim bakalım. A kare çarpı B küp küçüktür sıfır demiş. Şimdi ben biraz önce dedim ki taban ne olursa olsun ilgilenmiyorum. Çift kuvveti daima pozitiftir. O zaman burası ister pozitif olsun ister negatif olsun. Benim için hiç fark etmez. Bir ifadenin çift kuvvetini alıyorsam daima pozitif olduğu sonucuna varıyordum. Dolayısıyla ben bir şeyin çift kuvvetini görüyorsam sonuç pozitif diyordum. İşte burada çift kuvveti gördüm. Burası direkt pozitifmiş. Tamam mı? Ben ancak şimdi şurayla alakalı yorum yapabilirim. Burası zaten pozitifti. B küp dediğim şey eğer negatifse, negatif sayının tek kuvveti negatif olmuyor muydu? Evet. Peki negatif sayının çift kuvveti ne oluyordu? Pozitif oluyordu. Yani eksi iki ile eksi ikiyi çarp iki kuvvetini almış oldum. Yani eksi ikinin karesini almış oldum. Negatif sayının çift kuvvetini almış oldum. Ne oluyordu? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı dört oluyordu. Bu özellikleri hatırlamak için siz de böyle yapabilirsiniz. Küçük sayıları alın. Negatif en küçük sayı mesela eksi ikiden git. Bir birazcık ortalığı karıştırabiliyor. biri tercih etmektense ikiyi tercih etmek her zaman daha iyi. Bir şeyle bir şeyin çarpıldığını görmen lazım çünkü. Eksi ikiyi baz alarak hatırlayabilirsin eğer hatırlayamıyorsan. Negatifin tek kuvveti negatif, negatifin çift kuvveti pozitif dedik. Şimdi burası zaten pozitif. Şimdi artı ile eksinin çarpımı neydi?
Eksiydi. Artı ile artının çarpımı neydi? Artıydı. O zaman benim sonucum küçük sıfır dediğine göre negatif olacak değil mi? Yani bana şu lazım. Artı ile eksinin çarpımı eksiydi. O zaman artı şurayı zaten bulmuştum. Bura her halükarda artı. Burası da eksi olmalıymış ki benim sonucum eksi olsun. Yani b üzeri üç dediğim şey küçük sıfırmış. Anlaştık mı? Ben a kare ile b küpün çarpımının sıfırdan küçük olduğunu biliyorsam, a karenin de daima pozitif olacağını biliyorsam bir ifadenin çift kuvveti olduğu için b üzeri üçün de daima eksi olacağını bilirim. Çünkü artı ile eksinin çarpımının ancak eksiyi verdiğini biliyorum. O zaman b küp küçüktür sıfırsa burayla alakalı nasıl bir yorum yapabilirim? Eğer b'm pozitif olsaydı pozitif sayının bütün kuvvetleri pozitif olacağı için ben hiçbir zaman negatif elde edemeyecektim. Ama bana bunun negatif olduğunu söylüyor. O zaman bu bize hitap etmiyor. Demek ki benim b dediğim şey negatifmiş. Kesinlikle negatifmiş. Negatif sayının tek kuvvetinin çarpı eksi çarpı eksi çarpı eksinin de ben zaten küçüktür sıfır olduğunu, yani eksi olduğunu biliyordum. Eksi ile eksinin çarpımının artı olduğunu, artı ile eksinin çarpımının da eksi olduğunu biliyordum. Dolayısıyla ben kesinlikle b dediğim ifadenin negatif bir ifade olduğu sonucuna varabiliyorum. Bu konularda da sorular genellikle böyle oluyor. Bize böyle bir ifade veriyor ve diyor ki bana kesinlikle hangisi söylenebilir ya da buna göre hangisi negatif olur? Şıklara gidiyor. Buna göre hangisi pozitif olur gibi. Bizim bu çıkarımlarda bulunuyor olmamız lazım. Az önce yazdığım o madde madde kuralları tam anlamıyla benimsiyor, algılıyor olmamız lazım. Bunlar da sakin, böyle soruyu tam düşüneceğim. Aa, o zaman öyledir. A kesinlikle pozitiftir. Mesela bunları siz kendiniz nasıl daha iyi algılıyorsanız yaz, kenara yaz. A kare kesinlikle pozitiftir de. Cümle olarak yaz. Kesinlikle pozitiftir de. Ama ben A ile ilgili bir fikrim yok da bilemem de. Çünkü ben çift kuvvetinin pozitif olduğunu biliyorum. Tabanının ne olduğunu bilmiyorum da. İki ihtimal de olabilir de. Burayı çizdim. Burası pozitifse buranın negatif olması lazım ki sonuç negatif olacak de. Bu sorularda yapmanı bekledikleri şey tam olarak bu. Bilgilerinle çıkarımda bulunmak. Bir yere varıyorsun. Aslında senin bir yere varmanı istiyorlar. Bu bilgileri de sahip olduğunuz zaman o yere varabiliyorsunuz. Bayağı yoğun anlatımlı bir bölüm oldu. O yüzden bunların hepsini bir şöyle sindirelim. Siz de bunlarla alakalı biraz pratik yapın. Sorular çözün. Ondan sonra devam edelim. Çünkü birazcık daha bol, yani bu sayılar konusunda göreceğimiz tek çift sayılar, ardışık sayılar, asal sayılar, faktöriyel falan bu konuya dahil. Onları ayrı videoda anlatmam daha mantıklı. Çok fazla uzasın istemiyorum. İnşallah anlaşılır, net bir konu olmuştur. Bu konuda çok büyük oranda hemen hemen her sınavda çıkan bir konu. O yüzden tam anlayalım. Anlamadığınız yerleri bana yazın. Anladığınız kısımları da yazın. Anladım da deyin lütfen. Böyle bir yorumlarda anladım anlamadım bekliyorum. Eğer çözemediğiniz sorular olursa yoruma da yazabilirsiniz. Senayla Matematik Instagram hesabım. Oraya da mesaj atabilirsiniz. Yorumlarda dönüşler biraz daha hızlı oluyor. Ama mutlaka bana anlamadıysanız ulaşın, olur mu? O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok dikkat edin. Allah zihin açıklığı versin. Kolaylıklar diliyorum. Halledersiniz. İlk başta bu arada zor gibi gelebiliyor böyle şeyler. Karışık gibi gelebiliyor ama her şey hallediliyor. Üstüne azıcık düşmeyle alakalı. Anlayacağım ben bunu deyip üstüne gidin. Anlamayacak bir şey yok. Mutlaka halledersiniz. Siz de öyle bakın, olur mu? Allah kolaylık versin. Zihin açıklığı versin. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.